Böyle bir soru gördüğümüzde ne yapıyoruz? Parantez içlerine bakıyoruz. Sayıların hepsi çarpım durumunda ve 1 bölü 16, 1 bölü 17, 1 bölü 18 yani paydalar artarak devam etmiş. Peki hepsi de ne olmuş? Birerle toplanmış. Demek ki bu sistematik olarak bu şekilde devam edecek. O zaman bakalım 16 çarpı 1, 16 artı 1 bölü 16 olacak ilki. Peki devam edelim. 17 artı 1 bölü 17 olacak ikincisi. Daha sonra 18 çarpı 1, 18 artı 1 bölü 18 olacak. Bu ne demek? Bu şekilde devam edecek demek. Yani daha sonra ne olacak? 19 artı 1 bölü 19 bu şekilde devam edecek. Ve son olarak ne olacak? 63 artı 1 bölü 63 olacak. Peki bakalım. 16 artı 1, 17 bölü 16 oldu. Daha sonra ne olacak? 18 bölü 17. 19 bölü 18. Bu böyle devam edecek. Nasıl? Bakın. Pay bölü payda oranı hep 1 değil mi? 17 bölü 16, 18 bölü 17, 19 bölü 18. Yani burada ne olmuş olacak? 17, 18, 19 o zaman 20 olacak. 20 bölü 19 olacak değil mi? Böyle devam edecek. Ve sonda ne var? 64 bölü 63 var. Yani bu şekilde devam etti. 19, 20, 21. Ne olacak burada? 63 bölü örneğin 62 olacak. Peki burada ne yapabiliriz? Bakın yine sadeleştirmelerimiz var. 17, 17 ile sadeleşti. 18, 18. O zaman bu şekilde bunlar hep sadeleşecek. Yani şu şekilde şurada da ne olacak? 20, 21 olacak. Bunlar sadeleşti, sadeleşti. Şurada 62 bölü 61 olacak. O da buradan sadeleşmişti. Şunlar sadeleşecek ve son olarak ne olacak? Bunlar sadeleşecek. O zaman geriye ne kaldı? Pay kısmında 64 ve payda kısmında 16 kaldı. O zaman bunlar da 16 ile sadeleşirse eğer sonucum kaç çıkmış olur? 4 çıkmış olur.